İyi günlerde kullan efendim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hoş bulduk. Ben Emin Bey'i arıyordum ama.
Hacı amcam orada.
Buyurun hanımefendi. Emin ben, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Emin Bey, ben iş arıyorum. Biz cezaevinde yıllarca sizin kumaşlarınızı kullanmıştık. E, çıkarken Türkan Hanım sizin kartınızı verdi. Sizin çok hayırsever bir insan olduğunuzu söylemişti.
Sağ olsunlar. Yeni mi çıktınız kızım?
Evet.
Gel Rabia Hanım gel. Bak hanımefendiyi Türkan Hanım göndermiş.
Ah öyle mi?
İş arıyorlarmış. Ne kadar yattınız kızım?
yirmi yıl.
Yirmi yıl. Cinayet mi?
Ne haber? Her şey tamam mı?
Neredeyse hazırız.
Sen biraz daha ilgilen.
Tamamdır. Geliyorum.
Berin Hanım, Berin Hanım. Selamlar, Hazal ben.
Sen kim olduğunu sanıyorsun?
İçeri girmeme izin verdiğine göre anlaşma yapmaya hazırsın.
Anlaşma falan yok. Ne anlaşması?
Anne.
Tatlım, canım.
Duru'cum, harika gözüküyorsun.
Tanışıyor muyuz?
Sosyal medya.
Podyum müziği başladı. Sen geç kalma.
Bana şans dile.
Bol şans Duru'cum.
Hadi durma. Bol şans.
Ee, ne yapıyoruz Berrin Hanım? Anlaşıyor muyuz?
Ne istiyorsun?
Duru'nun sahip olduğu her şeyi. Tabii içinde birazcık sevgi de olmalı.
Hastasın sen.
Yok, ben hasta falan değilim. Gayet aklı başında bir kızım ben.
Kimse beni tehdit edemez. Bedelini ağır ödersin.
Öyle mi? Ya ne fark eder ki? Şu değersiz hayatıma bir anlam katmış olurum. Ayrıca parayla bebek satın alan bir kadını da ifşalamaktan mutluluk duyarım. Defile bitmeden bana yanıt vereceksin.
Bu bir evet mi? Aferin. Şimdi Berrin Hanımcığım, ben diyorum ki ilk önce sizin Haluk Bey'in restoranlarından birinde bir yemek yiyelim beraber. Ondan sonrasında da senin estetiklerini yaptırdığın yerden randevu alırız.
Bende estetik yok canım. Bu biraz iltifat oldu.
Aa öyle mi? E iyi o zaman biz de cilt bakımı yaptırırız.
Başka?
Başka? Hmm, Duru'nun üye olduğu bir tane spor kulübü var. Ben sosyal medyada gördüm. İçinde her şey var. Herkes de oraya gidiyor. Beni oraya üye yapacaksın.
Bu mu? Bu kadar mı?
Aa hiç bu kadar olur mu? Duru'nun üniversitesi, Duru'nun arabası. Yani ona verdiğin soyad olmasa da üzerinde Aksoy yazan bir kimlik kartı. Yani senin kişisel asistanlığın.
Öyle mi?
E öyle. yirmi yıl. Bak koskoca yirmi yıl hiç kolay değil. Ben olmasam eğer senin yalanın gerçek olamazdı.
Sana istediğin parayı vereceğim. Hayatımdan çıkıp gideceksin. Geldiğin yere geri dön.
Ya ama Berrin Hanımcığım, yani siz hiç anlamıyorsunuz. Ben para falan istemiyorum. Ben Duru'ya verdiğin hayatı istiyorum. E tabii beni birazcık da seversen eğer sırrını ölene kadar saklarım. Ne diyorsun? Tamam mı, devam mı?
Sen aslında bayağı akıllı bir kızsın Hazal. Ben anladım seni.
Yok. Sen hiçbir şey anlamadın. Gerçekten hiçbir şey anlamadın. Biz şöyle yapalım en iyisi. Sen beni geldiğim yere geri götür. Kızının annesini gördüğün zaman ikna olacaksın.
Ben göreceğimi gördüm.
Sen hiçbir şey görmedin. Benim ne kadar korkunç bir kadına anne demek zorunda olduğumun farkında değilsin. Ya sen hiç düşündün mü acaba? Melike gerçekleri öğrendiği zaman sana neler yapar? Konum atıyorum.